Deprem bölgesinde hepimizin çok önemli hizmetleri var, sorumlulukları var. Bu sorumluluğumuzu ve görevimizi yerine getirme konusunda çok ciddi bir gayret içerisindeyiz. Devletimizin her kurumu bu gayreti gösteriyor, göstermek zorundadır. Milletimize sunmuş olduğumuz bu emeklerin her birisi bilinsin ki bir lütuf değil, sorumluluğumuzdur, görevimizdir, layıkıyla yerine getirmek zorunda olduğumuz bir durumdur. Onun için milletimiz sağ olsun gene o zengin gönlüyle bize teşekkür ediyor, minnet duygularını iletiyor ama bilsinler ki bu bizim sorumluluğumuz. Devletin eli her daim, hele hele siz cumhuriyetle yönetiliyorsanız ki bizim kadim cumhuriyetimiz her daim bize kimsesizlerin kimsesi olan bir yönetim biçimi olarak emanet edilmiştir. Dolayısıyla biz ülkemizin neresinde olursa olsun en üstün sorumlulukla oraya koşmak zorunda olan devlet insanlarıyız. Görevi kamu görevi olan bizler vatandaşını dinleyen, vatandaşının sorununu anlamaya çalışan, onunla konuşan ve ona mutlaka çözüm üretme gayretinde olan o bilince sahip insanlar olmalıyız. O bakımdan bizim deprem bölgesinde bu süreçten etkilenen her bir vatandaşımız, her bir vatandaşımız, dünya görüşü, yaşamı ne olursa olsun her bir vatandaşımız bizim başımızın tacıdır. Bu anlayıştan asla vazgeçmeyeceğiz. Şu anda kabul edelim, kentlerimiz yıkıldı ve özellikle kent merkezlerimiz büyük harabeye döndü. Canlarımızı yitirdik, hepimizin başı sağ olsun. Büyük hatalar yaptık, büyük eksikler yaptık milletçe, <coughs> hükümetlerce ve bununla ilgili tedbir alamadık. Ve depreme karşı büyük bir sorumluluğumuz var. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yöresinde amasız fakatsız mutlak tedbir alan, gereğini yerine getiren iş ve işlemleri hızla devreye koymalıyız. İstanbul'da yoğun bir çalışmamız var. Bütün bilgi, deneyim, beceri, tecrübe ne varsa elimizde, bütün birikimimizle Mersin başta olmak üzere Türkiye'nin her şehriyle işbirliğine hazırız. Bu bakımdan hem bu hafta sonu hem önümüzdeki hafta yapacağımız açıklamalarla birlikte Diğer büyük şehirlerimizle de sağlıklı bir işbirliği zeminini nasıl kurarız ve beraber nasıl hareket edebiliriz? Bunun adı ister kentsel dönüşüm olsun, bunun adı ister binaların güçlendirilmesi olsun, bunun adı ister konut politikalarıyla özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın konut ihtiyaçlarının çözümü noktasındaki projelerimiz olsun. Bu başlıklar altında özenli bir çalışmayı yerine getireceğimizi de vatandaşlarımızla paylaşmak isterim.